Mirza Karim Norbekov, Aptalın Bilgelik Yolu bir. Kalbin Anahtarı, Gözlüklerden Kurtulma Rehberi. Kitabı okumaya devam ediyoruz. otuzuncu sayfada kalmıştık. Evet. Eh, sağlığını kazanmak için çalışacağına kıçını kımıldatmayıp hastalığı az bulunanlardanmış diye felsefe yapan böyle heriflerin enselerine şöyle okkalı birkaç tokat atmayı öyle isterdim ki. Zorluğa gelemiyorlar bunlar, tembeller. <clears throat> Hapını yutup kıçına iğneyi yemek bunlar için daha kolay. Ama sağlığı parayla satın alamazsın, bedavaya da alamazsın. Ne anadan doğma yapına ne de sigortana bel bağla. Sağlığını ya ter dökerek kazanırsın ya da kazanamazsın. Bunu tam yetkili kimse olarak söylüyorum. Çünkü mutsuz bir özürlüyken akademisyenliğe varan yolu kat etmiş birisiyim. Derdinizin devası olmadığına inanmıyorum, inanamıyorum. Yol gidenin ayaklarının altındadır. Hocam sayesinde kendim için verdiğim inançlı gayretle ölümün pençelerinden kurtuldum. Daha sonra kendi başıma çalışmaya başladıktan sonra birkaç yıl araştırma yaptım. Tanımları farklı hastalıklar, illetin farklı kalış süreleri, ağırlık dereceleri üzerine on binlerce hastanın sonuçlarını gözlem, kıyas ve analizlerini yaptım. Yapılacak şey hastalığı yenmiş olan bu insanların tipik özelliklerini bulup tanımlamaktan ibaretti. Diğerlerinden farkları neydi? Başka bir deyişle bana gerekli olan bu işi başaran birinin ayrıntılı bir resmiydi. Müzmin hasta iyileşme yolunda hangi yanlışları yaptığını bildikten sonra artık onların ortaya çıkış nedenlerini ve bertaraf etme çarelerini bulmak zor değildir. Arayan bulur. Sağlık eğitimi ve diğer sistemlerin doğmasını sağlamış olan on bir kural bulduk. Kronik hasta, kör ya da aptalların özellikleri nelerdir? Hadi bakalım. Akıllı ama mutsuz, hastalıklı ve ölü gibi olmaktansa ahmağın teki ama canlı, sağlıklı ve mutlu biri olmak evladır. Bu özdeyişi de Mirza Karim Norbekov kendisi uydurmuş. Kendinizi hangi tip hastalardan sayıyorsunuz? Akıllılardan mı yoksa aptallardan mı? Aptallardan olduğunuzu kabul ediyorsanız o zaman sizin çok daha önceden iyileşmiş olmanız gerekirdi. Demek ki siz çok akıllı, okumuş, kendini öldürenlerdensiniz. Ancak böyle de olsa kişiliğinize bahar, ruhunuza bayram sevinci getirmeye ve yeniden önünüzü görmeye karar verdiyseniz o zaman bunu başarmak için yolu birlikte bitireceğiz. Evet, birinci grup aptallar. Rastgele hastaneye düşenlerdir bunlar. Oradan çok kısa zamanda iyileşmiş olarak ayrılırlar.
Bunları simgesel anlamda iyimser ahmaklar olarak tanımlıyoruz. Neden mi? Çünkü moralleri hep yerindedir, fiziki durumlarının üstündedir. Gözünüzün önüne asfalt döken makinanın üzerinden geçtiği birini getirin. Onu kazıyıp asfalttan çıkardıklarını, acil servise götürdüklerini ve bu adamın sedyeye uzanmış yatarken "Doktor, ne zaman beni eve yollayacaksınız?" diye sorduğunu düşünün. Bunu incelediğimizde sabaha çıkamayacağı kesin olan adamın bugün taburcu olduktan sonra yarın kiminle ve hangi çalılıkta buluşacağı hesabına giriştiğini görüyoruz. İşin doğrusu ahmakların durumunun durumları aslında kötü olmakla beraber kendilerini çok iyi hissederler, sağlıklı olduklarını sanırlar. Birbirini kıskanan köpekler bu insanlarla ilgili şöyle konuşurlar aralarında. Tuzik, senin yaralarında Maria Ivanovna'nınkiler gibi iyileşiyor. Rusça'da çabuk iyileşmek anlamında bir deyim vardır. Zajivat kakna sabaka, köpek gibi çabuk iyileşmek. Norbekov insanların köpeğe örnek verdiği olguyu çabuk iyileşmemek şeklinde tersine işliyor burada. Cümleyi bir daha okuyorum. Birbirini kıskanan köpekler bu insanlarla ilgili şöyle konuşurlar aralarında. Tuzik, senin yaraların da Maria Ivanovna'nınkiler gibi iyileşiyor. Bunların arasında müzmin hasta olmak, bulmak olanaksızdır. Bunlar ya iyileşirler ya da bir ahmak, ahmak olarak yaşayıp ölürler. İkinci grup akıllılar, iki ayaklı Homo sapiens takımı. Evet, o çok okumuşları herkes bilir. En azından yirmi yıl pis kokulu görünüşleriyle çevrelerini zehirleyen hastalardır bunlar. Yakınlarında, yakınlarına kalp krizi geçirtir, hekimleri zıvanadan çıkartırlar. Aptallık belasına yakalanmış birisine ne zaman senin en az bir ay tedavi görmen gerekiyor, gerek desen, o kadar uzun dayanabilir miyim kuşkusu okunur yüzününde. Kafası koptuğundan dolayı o gün, o kadar gün tedavi görmesi gerektiği onun için inandırıcı değildir. Lakin akıllılar. Onların e, doktorların canını okumak için geldiklerini anlamak için yüzlerine bir kez bakmak yeterlidir. Bu insanların ruh halleri her zaman fiziki görünümlerinin altındadır. Örneğin diyelim ki burnunda bir sivilce çıkmış, akıllı doktora gelir ve doktor ölecek miyim diye sorar. Ya da parmağına kıymık batmış kıvranırken acıdan bilginç bir edayla sorar. Dikkat, cümlenin kulağa ne kadar hoş geldiğine bir bakın. Doktor, hiç böyle hastalıkları iyi ettiğiniz oldu mu burada? Sonra ekler, parmağıma diken battı. Burada ima edilen düşünce şöyle, hmm, sizde ve dünya tıbbında muhtemelen bu hastalığı iyileştiren bir uygulama yoktur. Siz ne derseniz deyin önemli bir şey olmadığını, ondan önce çok kişiyi iyileştirdiğinizi, tedavisi gayet basit bir hastalık olduğunu ne kadar anlatırsanız anlatın o yine umarım öyledir ama kuşkuluyum diyecektir. Akıllı insanların dünyası çok çeşitlidir.
Akıllıların ilk alt grubu toplumda çok yaygın görülen bir gruptur. İyileşme bu hastaların hayattaki tek hedefi oluyor. Kendi varlığımızın amacını iyileşmek olarak koyduğunuzu bir tasavvur edin bakalım. Peki ona eriştiğinizde ne olacak? Sabahleyin yatağınızdan kalkıyorsunuz, hiçbir yeriniz ağrımıyor. Doktora gitmeyi gerektiren bir şey yok. Komşuyla dertleşecek bir şikayetiniz de yok. Yapacak hiçbir şey yok. Tamamen merkezi durumdaki hastanın iyileşmesiyle birlikte onun etrafında oluşup gelişen tüm yaşam sürecinde boşluk ortaya çıkar. Amacınızı kaybetmişsiniz. Bu bir trajedidir. Değişmeniz, yıllarca yerleşmiş alışık olduğunuz yaşam tarzınızı değiştirmeniz gerekecektir. Üstüne üstlük artık kimseyi de ilgilendirmiyorsunuz. Kanı emilecek kimse de yok. Açlık beklemek, bek, açlık beklemez, gıda aramak zorunda kalırsınız. Hayır, ona ayak uydurmak iyi. Kötü mümkün olduğu için basur olmak iyileşip yaşam amacını kaybetmekten evladır. Bu gibi talihsizler yıllarca herkesten akıllı olduğunu kanıtlayarak ve doktorlara dünyanın kaç bucak olduğunu göstererek yaşarlar. Şaka değil, hastalık üzerine yaz- kazanılmış yılların deneyimidir bu. Tüm doktorlar geri zekalıdır. Kendilerini ne kadar önemli ve akıllı kişiler zannettiklerini artık siz tahmin edin. Sağlıklarına kavuştuklarında işe yarama sevinçleri kalmaz. Böyle hastaların spesifik bir dış görünüşleri vardır. Toplum içinde onları ayırt etmek kolaydır. Bunların tutumlarında hekime ve tüm dünyaya kendi hastalıklarının kimsede olmayan bir tür olduğunu kanıtlama ve bunun aksini söylemeye kalkan birinin ismini geri zekalı hekimler listesine ekleme eğilimini gösterir. İşte o zaman biraz daha mutlu olacaklardır. Pek uzun sürmese de artık akrabalarıyla, komşularıyla konuşabilecekleri konuları vardır. Doktora gittim yine. Yeni bir şey yok. Hep bildiğimiz şeyler. Tek yaptıkları zavallı hastaların paralarını ceplerine indirmek gibi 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 sözleri vardır. Zira tek hedefleri hastalıktır diye not almışım. Tedavileriyle uğraşmakta olduğumuz bu tip kronik hastaların sayısı az değildir. Öyle olmadığını mı düşünüyorsunuz? O zaman sizin de bu gruba girdiğinizi haber vermekten zevk duyacağım. Kırıldınız mı? Hiç kırılmayın. Çünkü sizi kıracak bir şaka yapmadım. İşin aslı bilinç, bilinçaltının bu şekilde çalışıyor olmasıdır. Onun oyunlarını kontrol etmek bizim elimizde değildir. Ancak bilinçaltının derinliklerinde yatan bu gibi üstü örtülü şeyleri dikkatlice anladıktan sonra bu illetin hakkından gelebilir, yaşamımızı mutlu, kendisiyle barışık, başarılı bir insan olarak sürdürebiliriz. Akıllıların ikinci alt grubu da hastalıklarından zevk alan, kısacası mazoşist Onasist kişilerdir bunlar. Kötü kaderlerine yakınır, sürekli dertleriyle uğraşır, beyin kıvrımlarını istismar ederler. Kıvrımlar çok sayıda olsaydı hadi neyse ama bunlar da en az seviyededir. Sonra da kendilerine acıyan yakınmalar başlar. Bilseniz ne talihsiz biriyim, bu korkunç kaderin mahkumuyum, bu prangayı ömrümün sonuna kadar taşımak zorundayım. Bundan konuşmaya başlamışken dünyada mucizelerin olmadığını hemen ekleyelim. Daha doğrusu bu ifadeyle mucizeler ancak siz onların olması için gayrette bulunup hak ederseniz vardır. Mucize yok. Sen ister, inanırsan var. Sen ister ve inanırsan vardır mucize. Üçüncüsü sapkınların, sadomistlerin grubudur. Yakında bulunanların, yakınında bulunanların kendileri için kaygı duymalarından, üzülmelerinden sadistçe bir zevk alırlar. Şayet birilerinin kendilerini kıyasla daha kötü durumda olduklarını bilirlerse kendilerini daha iyi hissedeceklerdir. Ne kadar değişik gruplar var değil mi? Dördüncü alt grup tavus kuşu kılığına girmiş timsahların grubu. Bunlar insanların sevgi ve merhamet duygularını sömürüp üzerine dikkat çekmek isteyen vampirlerden oluşmuş özel bir gruptur. Ve bütün akıllılar aynı şekilde sağlıklı olmak isterler. Hepsi de iyileşmesi olanaksız dertlerini kanıtlamak için timsah gözyaşlarını akıtarak şov yaparlar. Başka bir deyişle hastalanınca bundan pay çıkarmak isterseniz her zaman böyledir. İyileşmeye elinizde olmadan direnme nedeniniz de budur. Kabul etmiyor musunuz? Oo azizim. Şayet sizin razı olmanız ya da olmamanızla herkes sağlığına kavuşsaydı mesele kalmazdı. O zaman sizi büyük bir hekim olarak kabul ederdik. Akıllıların zoolojik sınıflandırması çok çeşitlidir. Biz sadece bazı alt gruptakileri araştırdık. Siz de büyük bir başarıyla kendi grubunuzu ya da yeni bir parti kurabilirsiniz. Ama bunu yapsanız bile kafanızdan vücudunuza akseden at sineği hiçbir yere gitmez. Şimdi talihsiz müzmin hastalıkların özelli, hastaların, hastanın özelliklerini en ince ayrıntılarıyla öğrenmiş oldunuz. Bunun için hemen hangi gruba girdiğinizi, iyileşmeniz için ne gerektiğini, kendinize nasıl yardımcı olabileceğinizi artık kesin olarak saptayabilirsiniz. Şimdi asıl soru yanıt bekliyor. Kendinizi hangi gruba dahil ediyorsunuz? Lütfen söyleyin. Sevilen bir insan olmak ister misiniz? Kuşkusuz istiyorsunuz. O halde her şeyden önce kendinizi sevmek, kendinize saygı duymak zorundasınız. Çok mükemmel uzmanlarsınız. Babalar, anneler, büyük babalar, büyük anneler olarak dört dörtlük çocuklarınız ve torunlarınız için ise en iyi uzmanlarsınız. Ancak kendiniz için şimdiye kadar zaman, zaman ayırmamışsınız. Kendinize ilgisizliğinizden dolayı sizde ne gibi değişiklik meydana geldi? Bunu bir düşününüz. Ya işte böyle. otuz dokuzuncu sayfaya kadar okuduk. Şimdilik ara veriyoruz. Hoşça kalın. Devam et gelecek.